C H P'den ayrılıp yeni parti kuracağı konuşulan Muharrem İnce sessizliğini Habertürk yazarı Fatih Altaylı'ya bozdu. Parti kurmuyorum, hareket başlatıyorum dedi.
Ben bir parti kurmuyorum, yola çıkıyorum. yüzde otuz bir ile bıraktım, şimdi onu yüzde elli bire çıkarmak için yollara çıkıyorum. Halka emanet edeceğim kendimi. Bir hareket başlatıyorum. Bu hareket yarın bir partiye dönüşür mü, yoksa partiler o hareketin arkasına mı takılır bilmem. yüzde dokuz ya da yüzde kırk dokuz için çıkmıyorum yola. yüzde elli bir için çıkıyorum. Birçok şey sayarım kırıldığım. Ama C H P'de Atatürk düşmanları yer bulabiliyorsa asıl buna kızarım. AK Parti'de Atatürk düşmanlarına alışkınız. Ama C H P'de olduğumu kabul etmem mümkün değil. C H P'de Atatürk düşmanları var.
İnce, C H P'yi böleceği iddialarına da yanıt verdi.
Bu sistemde bir bölen olmak mümkün değil. yüzde elli bir lazım. Gidip AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na katılmayacağıma göre demek ki bir şeyi bölmüyorum. De ki gittim Cumhur İttifakı'na. Yahu bir tek taraftarımı, bir tek kişiyi oraya götürebilir miyim? Ben AK Parti karşıtı olarak bir anlam ifade ediyorum. AK Parti benden tedirgin olmalı.
İnce, iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu'nun adayının Abdullah Gül olduğunu öne sürdü. C H P'den birini asla düşünmüyordu. Arzusu Abdullah Bey'i aday göstermekti. Planını Meral Akşener bozdu. Akşener sayesinde aday oldum dedi. Altaylı, İnce'ye Cumhurbaşkanlığı seçimi gecesi ortadan kaybolmasının seçmende yarattığı hayal kırıklığını ve geçen yıl ortaya atılan saraya giden C H P'li iddialarını da sordu.
Doğru. Cumhurbaşkanlığı seçimi gecesi milyonları hayal kırıklığına uğrattım. Seçim kampanyasını çok iyi götürdüm. Ama yenilgiyi çok kötü yönettim. Tuncay Özkan, Muharrem İnce o gece sarhoştu dedi. O gece yanımda birçok partili vardı. Biri de çıkıp değildi demedi. Bana destek olan kim varsa pasifize edildi. Vebalı hale getirildim. Ardından saraya gitme meselesini birileri kurguladı. Saraya gitsem gizli gitmem. Açık açık giderim. Beştepe'ye giden bir C H P'li var ama o ben değilim. Bir genel başkan yardımcısı gitti saraya. Tayyip Erdoğan'la görüştü. yüzde yüz emin olsam adını açıklayacağım. Ama yüzde doksan dokuz eminim. O kişi artık genel başkan yardımcısı değil.
Muharrem İnce'nin parti kuracağı iddiaları için bir açıklamada C H P eski Genel Başkanı Deniz Baykal'dan geldi. Yeni Çağ Gazetesi yazarı Orhan Uğuroğlu'na konuşan Baykal, İnce'nin ayrılmasına göz yumamayız dedi.
İnce'nin ayrılmasına da parti kurmasına da göz yumamayız. Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nu ziyaret edeceğim. İnce'yi çağırın, baş başa görüşün diyeceğim. İnanıyorum ki İnce de sağduyusu, C H P sevgisi ve demokrasiye bağlılığıyla bu yanlıştan döner. Bu faciayı önlemek zorundayız.